Herkese merhaba. Söyledim Hakan Güler kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Noob Miner Escape From Prison adlı bir oyun arkadaşlar. İlk defa oynuyorum. İnşallah video beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Abone olup kanalımıza destek verin arkadaşlar. Çok sevinirim arkadaşlar. Uzatmadan başlıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar başta arkadaşlar aynı arkadaşlar Minecraft tarzı falan oyun arkadaşlar. Evet arkadaşlar aynı Minecraft tarzı bir oyun yapmışlar. Aa, şu an bir şey konuşuyoruz. Aa, oyunun şu an nasıl oynanacağını falan gösteriyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, oyun nasıl oynanacağını gösteriyor. Aa, bak oyun böyle oynuyormuş. Envanter güçlü tamam. Aa dur, oyun çok basit yapılmış. Aa bu ne? Manita bulduk arkadaşlar. Manita buldum bir tane. Aa benim manita mı? Aa manita. Aa yardım istiyor. Help you. Thank you. Prese, ya dur bir dakika arkadaşlar, bir şey istiyor. 5000 lira ver beni kurtar diyor arkadaşlar. Ona para vermen lazım. Tamam anladık. Aa bu ne? Aa boz kapalı. Aa Ford'la bir şey alacağız. Aa bir şey satın alman lazım. Tamam. Selamünaleyküm. Aa konuşalım bakalım. Aa buna para yetmiyor arkadaşlar. Bunlardan bir şey almamız lazım. O yüzden bunları bir şey alacağız. Hani acıkabiliyormuşuz. Arkadaşlar. Acıkmamak şu oyunda. Selamünaleyküm. Bakalım. Aa bak burada baltada veriyor arkadaşlar. Pek bunu biliriz. Ücretsiz mi zaten? Aa bunları alamıyoruz. Bunlar paramız yetmiyor arkadaşlar. Bunlar paramız yetmiyor. Aa ne diyor? Help you. Yardım et diyor. Yardım eder misiniz diyor. Aa dur. Aa bunu da biliyoruz. Sırtına. Ne? Aa bir reklam izlemek istemiyorum. Kusura bakmayın. Ne yapacağız? Aa konuşacağım bir taneyle. Aa bu da alsa maden veriyor herhalde. Aa dur pardon. Kusura bakmayın. Aa bunu da açmak için para gerekiyor. Aa galiba maden kazacağız dur. Aa hakikaten maden kazıyor. Aa Minecraft gibi oyun.
Arkadaşlar oyun Minecraft gibi. Arkadaşlar bakın arkadaşlar oyun hakikaten Minecraft gibi yapmışlar. Aa dur çok basit ya. Aa dur bir şey çıkıyor. Burası bir yere çıkıyor. Neresi lan burası? Aa dur yukarı çıkamadım. Arkadaşlar onu çok arkadaşlar ya. Yaparız vallahi. Zıplayalım. Aa bu sene ormanlık yere geldi. Aa dur beni engelliyor bu ya. Şunu yapsak. Aa şu ağacı keseceğim. Aga varsa odun toplamamız lazım. Aa buraya geliyorsunuz yok. Aa dur. Su kapanmış. Lazım yukarı. Aa. Yavaş yavaş çıkacağım. Aa pardon arkadaşlar kusura bakmayın. Arkadaşlar. Evet artık şimdi bir şey alabilirim artık değil mi? Bir şey alabilme şansım vardır herhalde. Aa bunda paramız yetmiyor ya. Aa dur ilk önce bir şey gidelim. Aa dur bu ne diyor bu? Hakikaten bir şey izleyin diyor ya. Ben izlemeyeceğim. Beni bayağı toplamışım. Arkadaşlar bayağı toplamışız odun. Lan ne yapacağız? Ne yapsam acaba? Lan bunu da demek ki para toplamamız lazım yerden herhalde.
Ha dur. Arkadaşlar bunu yapmamız lazım, dur. Aa, bunu kurtarmamız lazım. Allah, ben seni nasıl kurtarırım şimdi? Ben seni nasıl kurtaracağım? Abi. Aa, buna da para etmiyor ki. Aa dur, bende var ondan. Bu ne? Aa, buna bir şey yapmak gerekiyor. Arkadaşlar. Aa, bir şey yapmak gerekiyor hadi. Oduna da bir şey yapmak gerekiyor. Ha. Arkadaşlar. Bunda bir şey yapmak gerekiyormuş. Aa bak şunu istiyor galiba. Bunu vereceğiz. Al bakalım. Alacak mı? Ay ne yapacağım? Satacak mı? Satabilir miyim acaba bunu ya? Satmıyor. Aa, onu da yiyebiliyoruz. Acıktım. Ha, yemek yiyebildik. Ha, bu ne veriyor bize? Ha, bunu da falan veriyor ya. Ha, ben nasıl yaptım şimdi bunları? Aa, pardon. Ha, burada gelin ya. Sen bir şey istiyor. Para istiyor. Buraya da para ödememiz lazım. Aa, akşam oldu lan. Aa, akşam oldu. Uyuyacağız. İyi geceler. Tatlı rüyalar. Aa, bu kim lan? Aa, bu kim? Biri gelmiş. Allah Allah, anlamıyorum lan. Ha, iyice uyuyacağım ben. Uykum geldi. Ama duyamıyoruz ya. Aa dur, bunları bir şey yapabiliyoruz. Aa, buradan bir loku satabiliyorum. Bunu alacağım. Aldım. Aa, bir de krevet alabiliyorum. Bunu da aldım. Tamam. Onu da aldık. Oha, bu da ne ya? Oha, çokmuş burada. Hah, hepsini aldım valla. Şimdi arkadaşlar o nerede? Sandığında mı acaba? Nerede bu? Aa, odunlar aldı sadece. Kırıtı nerede? Ben bunu da aldım. Aldım onu da valla. Bunlar acaba hiç anlamadım ben. Hiçbir şey anlamadım. Aynen makrap gibi oyun ya.
Ona para istiyor. Aa dur, aç kırabilir miyim? Aç kapı kıramıyoruz. TNT var. Bununla bir şey yapmak gerekiyor ya. Bunun açmak için bir şey gerekiyor. Aa dur, altını kazabiliyormuşum. Allah Allah. Ha pardon arkadaşlar, kusura bakmayın herkese. Bunun altını kazabiliyorum ama bir şey alamıyorum. Amacı şu kızı kurtarmak. 5000 lira para istiyor benden ya. Ne yapacağım acaba? Bence hayatta kalacağız. Al bunu. Bunu da vermiyor ki bana. Aa koyabiliyormuşum lan. Abi unut. Koyabiliyormuşuz. Aa ne Minecraft gibi. Bu da kaldı. Bunu kırmam lazım. Aa elmas veriyormuş. Abi güzel şeyler veriyor. Dur. Ben şeyde kıracağım bunu. Dur. Düz bir yere koyacağım. Şuraya koy abi. Aa dur koyduk. Kıralım. TNT hadi. Patlayacak. Aha. Oo korktum abi. Aa. Abi sürpriz çeviriyormuş. Gene burada kaldı. Ay yol mahvolmuş. Abi yolu mahvettik vallahi. Acil bir şey yapmamız lazım. Evet şunu şöyle aynı Minecraft gibi yapmamız lazım arkadaşlar. Aldık. Evet ilk önce yolu yapacağız. Anası yol dağıldı valla. Yol dağıldı valla yol. Evet yolumuz artık oldu. Aldı biraz sana bir şey alacağım. Eyvallah. Evet bu küp nerede? Küp nerede hakikaten? Ben küp aldım. Aa, dur şunu da koyabilirim değil mi? Bir dakika şu nerede? Şunu alacağım. Evet aldık mı? Tamam aldık. Şimdi gitmemiz lazım. Karanlık eritmemiz lazım. Aa pardon. Ah kaldım artık. Hepsini artık var.
Aa, zıplasana. Arkadaşlar çok güzel oyun aslında arkadaşlar. Mesela bu oyun devamı gelir. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar yine blok koymamız lazım. Evet, şunu şuraya koymamız lazım arkadaşlar. Şunu koyacağız ama koyalım. Tamam, koyduk. Evet, şimdi arkadaşlar öyle yapmam lazım. Yok, patladı vallahi. Tıkladım arkadaşlar. Şimdi konuşalım. Ha. Bunu yine para istiyor ya. Nasıl para kazanacağız? Allah Allah. Para kazanamıyorum. Bunu herhalde bir şey kırmak istiyorum ama kıramıyorum bak. Tamam, seni kurtaracağım prenses. Seni kurtaracağım. Kendi ellerimle. Şimdi bunu yapalım. Bunlar 4 tane altın şey istiyor ama. Aa, ödebiliyoruz. Kazma geldi, tamam aldık. Tamam diyor. Ama çok da para istiyor ya. Aa, 55 tane diyor lan. Bunu alabilemiyor. Aa, alabiliyormuşum. Bedava geldi. Ben bir şey yapmadım vallahi. Dur bir dakika, bir şey alacağız. Bunu para etmiyor. Bunu reklam izliyor arkadaşlar. İzlemeyeceğim tabii reklam. Ama spor arkadaşlar, kusura bakmayın ödermeyeceğim. Onu çok kastı. Aa, alacağım onu. Aldım. Arkadaşlar yeni şeyler geliyor valla. Aa, TNT alabilirim artık. Arkadaşlar bir tane bomba patlatma lazım olur. Para bitti arkadaşlar. Para bitti arkadaşlar. Para bitti. Şimdi arkadaşlar TNT nerede? TNT almış arkadaşlar. TNT burada. TNT bir şey lazım bana TNT'de. Koy şuraya. Bu şu an lazım değil bize. Ama şeyden lazım olacak. Alsa bu oldu.
Aa ben şu kapıyı patlatayım ya. Hakikaten kapıyı patlatmak istiyorum. 5 param. Aa dur şey patlatayım ben ya. Dur ben nereye patlatsam acaba düşünüyorum arkadaşlar. Burayı patlatayım mı? Ama orası patlatır mı? Ben şurayı patlatayım arkadaşlar. Böyle çok merak ediyorum. Kaçalım. Arkadaşlar bomba patlayacak. Kaçalım. Aa olmadı. Arkadaşlar olmadı. Kapıyı kırmadı. Arkadaşlar. Kapıyı kırmadık. Aa altta madalya falan buldum. Ana burayı almamız lazım. Maden var aşağıda. Maden bence iyi olur ha. Madene kazmamız lazım. Daha da altın insam acaba altın bulur muyum? Altın var mı acaba? Abi çok karanlık burası. Arkadaşlar bir video sonuna arkadaşlar. Video sonuna gelelim. Arkadaşlar inşallah video güzel olmuştur. Video beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olup kanalıma da destek verenlere hepinizi arkadaşlar bekliyorum arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize bakın. Bir dahaki videoda arkadaşlar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Takipte kalın. Abone